İşNet, Alpet'e 81 ilin tamamında elektrik bulunan her noktada altyapıya bağlı kalmadan doğrudan uydu altyapısı üzerinden internet erişimi sağlıyor. Merhaba, ben Yasin Kubilay Zorlu. Alpet'te Yatırım ve İdari İlişkiler Direktörü görevinde bulunmaktayım. Alpet, 2001 yılında faaliyetlerine başlayan ve günümüzde ülkemizin en yüksek akaryakıt depolama kapasitesine sahip dağıtım şirketlerinden biri konumunda. Kocaeli, İzmir, Mersin, Kırıkkale ve Samsun gibi stratejik bölgelerde yer alan dolum tesislerimizle yaklaşık 250 bin tonluk bir depolama kapasitesine sahibiz. Türkiye genelinde 400'e yakın istasyonumuzla hizmet veriyoruz. Bunun yanında Arnavutluk'ta da Alpet markasıyla yaklaşık 60 istasyonumuz faaliyet gösteriyor. Hem perakende hem de toptan akaryakıt satışında müşteri memnuniyetini ön planda tutarak kaliteli ürün ve hizmet sunmayı ilke edindik. 2023 yılında Zeren Grup Holding'in bünyesine katıldıktan sonra Alpet için de yeni bir dönem başladı. Zeren Grup Holding'in vizyonu ve yatırım gücüyle birlikte büyüme yolculuğumuzda hızlı bir ivmelenme yaşayarak Türkiye'nin en hızlı büyüyen akaryakıt markalarından biri olduk. Kısacası Alpet sadece bir akaryakıt dağıtım markası değil. Aynı zamanda kaliteye, güvenliğe ve sürdürülebilirliğe önem veren güçlü bir organizasyon. Ve bu anlayışla büyüme yolculuğumuza güçlü adımlarla devam ediyoruz. Ülkemizin dört bir yanında çok geniş bir coğrafyada faaliyet gösteriyoruz. İstasyonlarımız sadece büyük şehirlerde değil, bazen oldukça uzak, hatta coğrafi koşulları zor olan bölgelerde de hizmet veriyor. Dolayısıyla bizim için kesintisiz iletişim ve veri aktarımı çok kritik. Tüm bu istasyonlarla merkezimiz arasında sürekli bir veri akışı olması gerekiyor. Örneğin satış verilerinin anlık takibi, otomasyon sistemleri, ödeme altyapıları, güvenlik kameraları gibi. Tüm istasyonlarımız merkezimizle senkronize çalışmalı. Bu yüzden bazı noktalarda sadece internet yeterli olmuyor. Uydu bağlantısı gibi alternatif çözümlere de ihtiyaç duyuyoruz. Yani teknolojik olarak yüksek bir altyapı gereksinimimiz var. Amacımız her noktada aynı kaliteyi ve hızı sağlayabilmek. Bu yüzden hem karasal internet hem de uydu üzerinden yedekli çözümlerle istasyonlarımızı sürekli bağlı tutmaya özen gösteriyoruz. Bu da bizim sahadaki organizasyonlarımızı çok daha verimli ve kontrol edilebilir hale getiriyor. İşNet, Alpet'e 81 ilin tamamında elektrik bulunan her noktada altyapıya bağlı kalmadan doğrudan uydu altyapısı üzerinden internet erişimi sağlıyor. Bizim için en önemli konuysa herhangi bir lokasyonda yaşanabilecek sorunlara hızlı müdahale edilmesi. İşNet'in deneyimli ve uzman kadrosu sayesinde bu konuda yerinde destek hizmetlerini her zaman hızlı ve etkin bir şekilde alabiliyoruz.
Merhaba, ben İsmail Kunduracı. Alpet'te uzun yıllardır bilgi teknolojileri müdürü olarak görev yapıyorum. Yasin Bey'in de bahsettiği gibi ülkemizin dört bir yanında geniş bir istasyon ağıyla hizmet veriyoruz. Bu kadar geniş bir saha ağıyla çalışınca veri iletişimi bizim için olmazsa olmaz hale geliyor. İstasyonlarımızın çoğu büyük şehirlerde ama birçok istasyonumuz da coğrafi olarak daha zor erişilen bölgelerde yer alıyor. Dolayısıyla biz hem merkezde istasyonlar arasında kesintisiz ve güvenli veri aktarımı sağlamak hem de EPDK gibi resmi kurumlara gerekli verileri düzenli ve eksiksiz iletmek zorundayız. Prosedürlerimiz gereği 24 saatten fazla veri kesintisi olması durumunda istasyonun satışa kapanması gibi ciddi yaptırımlarla karşı karşıya kalabiliriz. Bu noktada İşNet'ten aldığımız hizmetler bizim için çok daha değerli duruyor. Bugün itibariyle 400'e yakın lokasyonda uydu internet çözümleriyle bağlantı sağlıyoruz. Bu sayede hangi bölgede olursa olsun istasyonlarımızın otomasyon sistemlerinden gelen verileri anlık olarak merkezimize ulaştırabiliyor. Ayrıca yeni projemiz kapsamında MPLS altyapısı üzerinden EPDK'ya veri aktarımımızı da İşNet sağlıyor. Bu hem bizim için ciddi bir operasyonel kolaylık sağladı hem de yasal gerekliliklerin eksiksiz ve zamanında yerine getirmemizi mümkün kıldı. Kısacası İşNet'in sağladığı teknoloji altyapısı sayesinde biz sahadaki operasyonlarımızla merkezimiz arasında güvenli, hızlı ve sürekli bir iletişim kurabiliyor, iş süreçlerimizi daha verimli hale getirebiliyoruz. Sahada her şeyin yolunda gitmesi için altyapının hiç aksamaması gerekiyor. 400'ün üzerinde istasyonumuzla çalışıyoruz ve bazıları gerçekten zorlu coğrafyalarda yer alıyor. Orada bile bağlantının kesilmemesi, verinin anında merkeze ulaşması gerekiyor. İşNet'i tercih etmemizin nedeni tam da bu noktada ortaya çıkıyor. Sadece büyük şehirlerde değil, en zorlu bölgelerde bile uyduyla bağlantı kurabiliyoruz. Ayrıca yeni projemiz kapsamında resmi kurumlara veri aktarımını da MPLS üzerinden sağlıyoruz. Bu da bizi çok ciddi bir teknik yükten kurtardı. Kısacası altyapıda güvenilir, hızlı çözüm sunan ve bizimle aynı dili konuşan bir iş ortağına ihtiyacımız vardı. İşNet tam olarak burada bizi beklentimizi karşıladı.